Herkese merhaba. Bugün Viyana'da rakamların çok ötesine geçen bir konuya dalıyoruz. Sosyal yardım sisteminde yaşanan ani ve büyük düşüş ve tabii ki bunun ardındaki politik çekişmeler. Hadi doğrudan rakamlarla başlayalım. Bakın bu grafik durumu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Viyana'da sosyal yardım alanların sayısı sadece bir yıl içinde neredeyse on bin kişi azalmış. Bu öyle sıradan bir dalgalanma değil, arkasında çok daha büyük bir hikaye olan oldukça çarpıcı bir değişim. İşte bütün bu analizin merkezinde de bu soru var. Bu düşüş, insanların artık yardıma ihtiyacı kalmadığı için bir başarı öyküsü mü, yoksa aslında sistemin en savunmasız, en korunmasız olanları dışarıda bıraktığının bir işareti mi? Peki bu düşüş neden oldu? Şimdi rakamların arkasına geçip bu değişimin kalbine inelim. Her şeyi başlatan o büyük hükümet reformu. Bu öyle kendiliğinden ortaya çıkmış bir durum değil. Çok bilinçli bir politik vizyonun sonucuydu. Bu konuyu tam olarak anlamak için önce Mindestsicherung kavramını bilmemiz gerekiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir insanın mali olarak düşebileceği en son güvenlik ağı. Yani Avusturya'nın sunduğu son bir kale gibi bir şey. Bakın bu zaman çizelgesinde en dikkat çeken şey ne biliyor musunuz? O dönemki O V P F P Ö koalisyon hükümetinin iki bin on dokuzda çıkardığı yasanın etkilerinin ne kadar çabuk ortaya çıktı. Reformun amacı neyse sonuçları da o kadar keskin, o kadar hızlı oldu ve on binlerce insanın hayatına doğrudan dokundu. Şunu da unutmamak lazım, bu reform hani herkese eşit uygulanan genel bir değişiklik değildi. Tam tersine çok belirli gruplara hedef alan, adeta cerrahi bir hassasiyetle tasarlanmış kesintiler içeriyordu. İşte bu slide, reformun belki de en çok tartışılan yönlerinden birini gözler önüne seriyor. Verilen mesaj çok ama çok net. Aile ne kadar büyükse çocuk başına sağlanan desteğe yapılan oransal kesinti de o kadar artıyor. Hem de dramatik bir şekilde. İşte işin en can alıcı noktalarından birine tam olarak bu. Finansal destek artık doğrudan dil bilgisine, göçmenlik durumuna falan bağlanıyor. Yani bu sadece bir para, bir bütçe meselesi değil. Aynı zamanda kimin bu yardımı hak edip etmediği konusunda çok net bir politika mesaj veriyor. Tabii bu federal yasa, Viyana'nın sosyal demokrat şehir yönetimiyle dönemin muhafazakar federal hükümeti arasında devasa bir ideolojik çatışma yarattı. Yani Viyana kendini tam bir siyasi ve idari açmazın, bir ikilemin içinde buldu. Düşünün, şehir yönetimi felsefi olarak kökünden karşı olduğu bir yasayı uygulamakla yükümlüydü. Bu basit bir bürokratik anlaşmazlık falan değil. Bu, sosyal devletin geleceğine dair iki apayrı vizyonun kafa kafaya çarpışmasıydı. Ama Viyana yönetimi bu siyasi baskı karşısında öylece oturmadı. Yasal olarak elleri kolları bağlı olsa da reformun en acımasız etkilerini biraz olsun hafifletmek için, özellikle de mevcut yardım alanları korumak için ne yapabiliyorlarsa yaptılar. Peki siyaseti bir kenara bırakalım, şimdi bir adım geri çekilip bu reformun uzun vadede topluma ne gibi etkileri olacağı konusunda bağımsız uzmanlar ne diyor, ona bir kulak verelim.
Uzmanların ilk tespiti bu yeni politikanın yükünü kimin çekeceğiydi. Ve hiç şaşırtıcı değil, bu şema reformun en çok kimi vurduğunu çok net gösteriyor. Zaten toplumun en hassas, en kırılgan gruplarını. Buradaki asıl endişe, en temel endişe şu. Bu tür kesintiler yoksulluğu çözmüyor, sadece onu istatistiklerden silerek görünmez hale getiriyor. Uzmanlar diyor ki, sistemin dışına itilen bu insanlar yarın öbür gün çok daha derin sorunlarla karşımıza çıkabilir ve bunun topluma faturası çok daha ağır olabilir. Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönmüş oluyoruz. Ama artık elimizde çok daha fazla bilgi var. Gördüğünüz gibi o on bin kişilik düşüş öyle kutlanacak bir başarı hikayesinden çok belirli bir politik tercihin ve o tercihin gerçek insanlar üzerindeki sonuçlarının somut bir yansıması. İşte ben de sizi bu can alıcı, bu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Çünkü unutmayın, bir toplumun gücü sadece parlak istatistikleriyle ölçülmez. Asıl ölçüt o güvenlik ağı delindiğinde oradan düşen insanlara ne olduğudur.